İyi akşamlar. altı Aralık iki bin yirmi bir Pazartesi saat on dokuz Fox Ana Haber'desiniz. Ve bugün etiketimiz iyi tamam da. O kadar çok bunun üstüne söylenecek şey var ki. Ama orada vakit kaybetmeyelim ve sıcak bir haberle hemen gündeme başlayalım. Ne o? Mecliste biliyorsunuz bütçe görüşmeleri var. Kemal Kılıçdaroğlu yani acayip bir konuşma yaptı. İzlemeyenler varsa izlesin. Haberimizin başlığı da meclisi karıştıran hareket.
Dolarla borçlandılarsa Amerika'daki enflasyonu, Avro'yla borçlandılarsa Avrupa Birliği'ndeki enflasyonu da sırtımıza yıkıyorlar.
Sayın Kılıçdaroğlu. Bir dakika sessiz olur musunuz? Bir dakika.
iki bin yirmi iki yılı bütçe görüşmelerinin daha ilk dakikalarında tansiyon yükseldi. Kılıçdaroğlu'nun kürsüde yaptığı hareket AK Partililerin büyük tepkisini çekti.
Bir genel başkanın kürsüde genel ahlak kurallarına aykırı bir şekilde iç tüzük yüz altmışa göre, bakın iç tüzük yüz altmış, kaba ve yaralayıcı sözler sarf etmek ve hareketler yapmak yasaktır diyor ve kınama cezasını gerektiriyor.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz arkadaşlar. Bir şey olmaz. Rahatsızlık oldular biliyoruz.
Ben kendi adıma yaptığı hareketten utandım. Ara vermenizi ve bunu değerlendirmenizi ve kınama cezasıyla cezalandırılmasını talep ediyoruz.
Tamam. Sayın, Sayın Ünal. Sayın Ünal. Ben buradan göremedim. Beş dakika birleşime ara veriyorum. Görüntüyü izleyeceğim, değerlendireceğiz. Grup başkan vekillerini de davet ediyorum.
İYİ Parti ile AK Parti arasında ise şahsiyet tartışması yaşandı.
Bakanların dahi Cumhurbaşkanı izin vermeden konuşamadığı, istifa hakkına dahi sahip olmadığı, yalnızca af dileyebildiği bu ucube sistemde belki de size çok fazla yükleniyoruz. Fazla şey istiyoruz. Sizlere hürriyet ve şahsiyet kavramlarının faziletini hatırlatıyor, lafın daha fazlasını feraset ve tahayyül kabiliyetinize bırakıyorum.
Devam edelim.
Ben, ben oldukça temiz bir dil kullandım. Ferasetinize, ferasetinize ve şahsiyetinize ve şerefinize laf etmem. İktidar oldunuz diye bu kürsüde bulunan hiçbir hatibe hadsizlik yapamazsınız. Haddinizi bilin.
Tek kişilik hükümette bütçeyi gelip parlamentoya sunacak olan o tek kişi. Bütçesinin arkasında durmalı. Artı bizim sorularımıza da açık ve net cevaplar vermeli. Kaçarak bu iş olmaz.
İç tüzük madde altmış iki çok açık.
Bütçe sunuş konuşmasını yürütme adına Cumhurbaşkanı yardımcısı veya bir bakan yapar.
Bir kişi gelecek, diyecek ki benim bütçem bu ve bütçesinin arkasında kapı gibi duracak. Durmuyor. Göndermiş memurlarını buraya. Efendim siz bütçeyi anlatın. Allah aşkına gelip anlattılar. Ne anladınız siz? Pembe bir tablo. Türkiye'de hiçbir sorun yok. Çünkü öyle talimat almışlar.
Yeni sistemde bütçenin sahibi Cumhurbaşkanı Erdoğan ama sunumu da bütçeye ilişkin savunmayı da Cumhurbaşkanı yardımcısı yapıyor. Muhalefet Erdoğan'ın meclise gelip hesap vermesi gerektiğini söyledi. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle meclisin vesayet altına girdiğini.
Meclisin itibarı, itibarı, itibarı. Ne itibarı var Allah aşkına ya? yirmi yedinci dönem bitmeden yirmi yedi bin üç yüz yirmi üç soruya bakanlar cevap vermiyor. Bunun bilinen tek cümlesi vardır. Türkiye Büyük Millet Meclisi vesayet altındadır.
Partili Cumhurbaşkanı kararnameler yoluyla meclisin yasama yetkisini de fiilen gasp etmiştir.
Amerikan Cumhurbaşkanı'nın kanun hükmünde kararname çıkarma yetkisi var. Bizim Cumhurbaşkanımızın kanun hükmünde kararname çıkarma yetkisi yok.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin şahıs devleti olduğunu zannedenler, bizi iyi dinleyin. Siz ilk genel seçimde bu iktidardan gideceksiniz.
Politikanıza güveniyorsanız, cesaretiniz varsa buyurun sandığı hemen getirin, halk kararını versin.
Muhalefet erken seçim çağrısının da altını özellikle çizdi. Ekonomik tabloyu gerekçe göstererek.
Memleket için yapabileceğiniz tek bir hayırlı iş kalmıştır. O da hemen seçimdir. Madem yönetemiyorsunuz, patatesi, soğanı siz yiyin, siz. Biberi, domatesi taneyle siz alın, siz. Yediğiniz yemeğin porsiyonlarını da siz küçültün. Çıkın milletin huzuruna, getirin sandığı milletin önüne, görün milletin gerçeklerini.